Canım, hoş geldin. Selim girsene sen de.
Ee, yok ben girmeyeyim. Biraz işim var ama daha sonra uğrarım tekrar.
Aa, sen de mi gidiyorsun?
Hı hı. Babama uğrayacağım. Sonra haberleşiriz zaten.
Ha. Olur.
Görüşürüz. İyi günler Seniha Hanım.
İyi günler canım.
Selim. Bir dakika. Aa, ee, şey. Ee, ben her şey için çok teşekkür ederim.
Selim, bize çok yardımcı oldun. Çok teşekkür ederim.
Ne demek, bir yardımım dokunduysa çok sevinirim Seniha Hanım.
Dokunmaz olur mu? Şebnem'i hiç yalnız bırakmadın. Selim, Şebnem'e yaklaşmak kolay değil biliyorum. <laughs> Yani bana bile afra tafra yapıyor çoğu zaman. Konuşmak istiyorum, içine kapanıyor. Zorluyorum, ağzından tek bir kelime bile alamıyorum. Ama sen de biliyorsun, pırlanta gibi bir kalp vardır bir tanemin. Ama belli etmese de sana karşı duygularını tahmin edebiliyorum. O yüzden bence sabırlı ol, üzerine gitme. Zorlama, olur mu?
Hiç merak etmeyin, öyle bir niyetim yok. Zaten sabırlı bir insanımdır ben. Öyle kolay kolay vazgeçmem.
İyi.
Ee, neyse gideyim ben <laughs> artık.
Tamam. Güle güle, tekrar teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Şebnemciğim, canım, dünya güzelim, bir tanem. Artık gönül rahatlığıyla uyuyabilirsin. Doktorla konuştum, tehlikenin geçtiğini söyledi.
Ee, daha ne kadar devam ettireceksiniz bu oyunu?
Hangi oyun canım?
Öleceğimi biliyorum. Benden saklamanıza gerek yok.
Ne?
Ne gülüyorsun ya? Komik mi teyze? Allah Allah, ölüyorum ben burada.
Ne ölmesi ya? Öyle yok böyle bir şey. Sen öyle mi sandın? Aa.
E, nasıl ya? <laughs> Ölüyorum ben. Ölmüyor mu ben? Ölüyorum ben ya.
Tabii ki ölmüyorsun.
<laughs> Ölmüyor muyum şimdi ben? <laughs> Ay, ay yemin ediyorum üstümden ağır bir yük kalktı şimdi benim. <laughs> Ee, yaptığım drama boşuna mı gitti şimdi bir sürü? <laughs> Ay olsun. Yapacak bir şey yok. <laughs> Allah mektup. Allah beni kahretmesin mektup.